Türk. Mahmut. Kerim birebir de etkili bir oyuncu. Baktı arkadaşlarına. Yerden pası. Erdal vurdu. Harika bir gol. Erdal, Erdal, Erdal. 90 diye tabir ettiğimiz noktaya asıyor topu. Dönüşü hızlı oldu Erdal'ın. Golcü durmuyor. Yine vurdu kaleci. İki hamlede topu kontrol etti. Degajla başlatıyor oyunu. Erdal'da kaldı top. Berkay önü açık yine. Berkay pasını verdi. Murat Gökçe şut 2-0. Murat Gökçe'nin ayağından gelen golle Çağdaş Cumhuriyet Spor takımı 2-0'a getiriyor maçı. Hızlı başladılar maça, arka arkaya gollerle fark 2. Tehlikeli pozisyonu bu dakikalarda gerçekleşiyor. Kerim savunmanın arkasına Murat Gökçe! 45 metre. 45 metre koşu yapıyor. Savunmanın büyük hatasında durum 3-0'a getirdi. Harika sıyrıldı Kerim Türk. Kerim bir çalım daha çıkardı dışarıya Murat Gökçe 4-0. Boş kaleye ağlara gönderdi topu Murat. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Murat'ın yerden ön direğe pası Berkay. Berkay, Berkay. Ayağının içiyle plase vuruşu. Yumuşacık bir dokunuşla topu ağlara gönderiyor. 5-0 oldu durum. Hasan'ın uzun topu Sercan kafayla karşıladı.
Bas bas bas.
Murat Gökçe, Çağrı.
Sen bitiş o adam işin yok ha. Şimdi bak.
Kerim, Murat kalecine karşı karşıya 6-0. Gol yağmuru devam ediyor Çağdaş Cumhuriyet Spor takımında. Çağrı çizgiye kadar indi. Çekti topu dışarıya şimdi. Murat Gökçe. Emre'nin müdahalesi top oyun alanında kaldı. O da pasını aktardı Muhammed. Sercan. Mahmut'la oynadı.
Mahmut rakibin üzerine üzerine gidiyor. Doğuş yerde şimdi. Oyun devam ediyor. Dışarı çıkardı Sercan. Direğe nişanladı. Avuta çıkıyor top. Dal. O da sıyrıldı rakibinden. Çizgiye kadar iniyor. Dışarı çıkardı. Çağrı. Çağrı. Topu ağlara gönderiyor. 7-0 oldu durum. Uzun bir sakatlık sürecinin ardından tekrar sahalara dönen Çağrı Futbolkolig'de gollerine devam ediyor 7-0.
Bravo Kerim.
Rakibin üzerine üzerine gitti. Sercan son anda müdahale ediyor. Takımın tecrübeli isimlerinden o da yaşça diğer oyunculara göre büyük, şimdi kaptırdı topu. Çağrı. Çağdaş Cumhuriyet Spor hata. Çağrı sıyrıldı. Arka arkaya çalımlar. Çağrı'nın vuruşu. Eski güvenini kaybetmiş durumda. Korkuları var tabii ki. Sakatlık süreci uzun sürdü. Yine aynı şeyleri yaşamamak için Çağrı uzun top. Erdal. Orta bir kafa. Top ağlarda Murat Gökçe. Bu servisi geri çevirmedi. 8-0 oldu durum.
Hadi beyler hadi.
Güzel pas Erdal. Pasını verdi Berkay Çetin Aslan. Kaleci de yatırdı, boş ağlara gönderiyor topu. 9-0. O da golünü atıyor sevgili izleyiciler.
Ters geliyor.
Yerden güzel pas Emre, kaleci karşı karşıya Emre. Emre. Sonunda Hasan engelini geçiyorlar Emre ile. 9-1 oldu durum.
Bravo, bravo Emre. Destek ver.
Murat Gökçe sıyrıldı. Murat top ağlarda. Hemen karşılık verdi Çağdaş Cumhuriyet Spor. Murat Gökçe ile 10'a 1 oldu durum.
Çıkarsın sen de Ronaldo, tamam mı?
Murat Gökçe. Murat top ağlarda. Savunmanın büyük hatası, 11'e 1 oldu durum. Murat Gökçe gollerine devam ediyor. Durmak bilmiyor.
Yanına.
Sağ tarafa gönderdi. Şut gelir mi? Sercan önü kapalı. Mahmut da geldi ama Berkay orada araya giren isim. Kurtardı topu rakibinden. Çağrı. Muhammed. Muhammed! Top dışarıda. Akın pasını verdi Erdal. Erdal. O da denedi. Direkten döndü. Çağrı şimdi. Atak devam edecek. Savunmanın müdahalesi. Berkay harika bir gol.
Ömer. Sadece topa. Bak top şurada.
Bu pozisyonu da Berkay'la onun füzesiyle golle sonuçlandırıyor Çağdaş Cumhuriyet Spor. Karşı atak şansı şimdi Murat Gökçe. Sercan içeriye doldurdu. Mahmut topu ağlara gönderiyor. İkinci golü kaptan kaydetti.
Murat sende.
12-2 oldu durum.
Hadi be hadi.
Gol yağmuru izliyoruz resmen bu müsabakada. Adil Dönmez işaretini verdi Çağrı. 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 13'e 2 oldu durum. Golcü ikinci golünü kaydediyor. Çağrı Gündoğar. Kral yine krallığını konuşturuyor. Belirlenmedi, Emre kullanacak. Emre, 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 kaleci Hasan. Bu maçın kurtarışı sevgili izleyiciler. Bir rövaşata kaleci Hasan. 47 dakikayı geride bıraktık. Mahmut yetişemiyor. Top dışarı çıktı. Karşılaşmanın sonuna 2 dakikalık ilave süreyi gösterdi Adil Dönmez. Murat Gökçe güzel sıyrıldı. Murat. Murat'ın sıfırdan golü. Ben yazamaz diye düşündüm ama o bu açıdan bile topu ağlara gönderiyor.
Burada.
Bravo Murat.
Murat Gökçe'nin gecesi golleriyle devam ediyor.